Arkadaşlar tam video başlayacak orada bir iskelet gördüm ama şu an canım biraz az gibi ben. Ben evimi istiyorum kardeşim. Evimin kapısı ve hiç kapısı neden açıktı? Bu arada arkadaşlar bu obsidiyeni yanlışlıkla koymuştum. Şurada yemeklerim varmış la benim yedek yemekler. O ben yedek yemekler mi şey saklıyorum? Şuraya bir dakika arkadaşlar. Ayarlar. Yeni güncellemeyle Bedrock'a böyle bir özellik gelmiş. İlk defa görüyorum. Ama iki dakika şurada yaratıcıya geçiyorum. Bakın bir şey yapmayacağım. Şu iki dakika şu obsidiyeni. İlk öncelikle şöyle şu obsidiyeni kırdım. Envanterimde de bir tane obsidian var. Bakın. Şöyle bir tane şu an tüylü ve envanterimde bir tane şey var. Bunu da şimdi arkadaşlar ben bunu direkt bir yerde hani bir yerde atalım. Bir dakika. Şöyle boşluğa mı atsam ya? Arkadaşlar her an her yer bir canavar çıkabilir. Yani şu an arkadaşlar. Arkadaşlar okul var. Şu kuş dairesi var. Hayır. Hayır. Arkadaşlar canavar varken içinden geçecek çünkü. Okulda var. Okula hatta yani okuldan çekmesem okula sivil getirecek ama. Arkadaşlar okul biraz da şey yapmasam okula sivil getirecek bildiğin arkadaşlar. Neyse bakın hiçbir hile yok burada. Hani zaten yanlışlıkla gelmiş. Elma. Elma arkadaşlar. Canımız doldu. Ama neyse. Bugün ne yapalım?
Delik falan Bu arada arkadaşlar ben şey şaşırdım. Yine hasta. Durduk yere hasta oldum. Durduk yere hasta olmak diye bir şey var mı? O kadar yani telefona bakmaktan da o diyeceğim de lav kovası berbat olmuş. Lav kovası berbat olmuş. Neyse. Neyse. Şu mağarada bir tane mağara var. Oğlum burada up up up. Bakır. Arkadaşlar bu arada yeni güncellemeyle bakır eşyalar gelmiş. Bakır eşyalar mı yapsam acaba? Abi böyle çok karanlık oldu. Oha. Bakırda neden bu kadar çok meşale var? Her bir elime bir meşale alayım alayım. Şöyle hop. Haydi bakalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Ya ben niye Fatiha suresi yapıyorum? Evet, orada çakıl falan var. Oğlum nefes almak için, nefes alıp vermem için ağzımı kullanıyorum. Yani ben böyle yapıyorum. Normalde burnumuzdan alıp ağzımızdan vermemiz gerekirken ben ağzımdan alıp ağzımdan veriyorum. Mecburum yani çünkü ne yapayım? Evimi mi kaybettim la ben? Yo. Yabancı bir ses duyuyorum. Hırsız geldi. Evimi kaybettim oğlum, evimi kaybettim. Evim nerede? Dostum evim nerede? Evim. Evim neredesin? Evim beni çağırma, beni bırakma. Eski ejderha adası. Ay. Açlığı bitiyor lan yemek. Dostum. Gece olacak abi, ben ne yapacağım? Ne yapacağım abi ben? Bakın burası bir şeydir ya. Dünyada saçma kaybolma şekli abi belli değil mi? Şuralarda falan bu diyeceğim de bu ne oğlum? Arkadaşlar ben 2 dakika evi bulup geliyorum. Akşam oluyor. Akşam oluyor benim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın sandığımızda ne var? Evet, hiçbir bok. Dur, bakır eşyalar mı yapsam la kendime? Çünkü bu bakır artık değersizleşti be. Crafting table da şurada. Mesela bu. Bunu çok severim. Çok severim. Ne yapabiliyoruz? Oha, artı 999 tane şey yapabiliyoruz. Çubuk. Ama benim o kadar eşyam yok ki. Ha, 64 tane şey var. Oha, 9999. Bir sürü şey yapabiliriz yani arkadaşlar. Açıkçası. <laughs> Altın avuç yapamıyoruz. Yapabildiğimiz birçok şey var. Ama bugün yapabilir miyim bilmiyorum. Ve şu anda gece oldu. Gece oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane şey vardı. Bir rivayet vardı. O rivayette de Bedrock ya da Java olsun fark etmez. Enderman'lara camdan bakınca bir şey olur göz dostum. O nasıl bir iskeletler öyle? 28 gün açılacak okul, 28 gün sonra açılacak okul, o korkunçluk seviyesi. <laughs> Yeni oyun okul. De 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 de. Kardeşim uyu. Uyuyalım arkadaşlar, bir şeyler yapalım. Günaydın. Sen niye oradasın hala dostum? Ama bu bana zarar veriyor ki. Şey, Allah zarar veriyormuş. Gel. Gel bunu söylüyor. Oh, zehirliyor, zehirliyor, zehirliyor. Zehirliyor. Ah. Zehirledi ya, manyağa bak. Arkadaşlar zehirledi ya. Ah. Ah. Oğlum bu niye yapmıyor lan? Ne yapıyor lan bu? Oğlum bug var. La bug var, yenmiyor oğlum. Bak. Yenmiyor bak. Nasıl bir bug lan böyle? Bu arada arkadaşlar ben <coughs> camı yok ettim. Dur. Dur dur, camı yok ettim. Yeni cam yapacağım.
Yeni cam yapacağım arkadaşlar. O sırada arkadaşlar biz yeni şeyler yapalım. Mesela. Evet. Ben niye buralara böyle mesela plaka koymuyorum? Bekle. Bekle, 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 bekle. Şöyle. Hatta tahta alalım. Tahta alalım mesela. Şöyle kürekle. Hop, şöyle kırdık. Evet. Böyle mesela. Evet, böyle girebiliriz yani, değil mi? Acı bugün sokak lambası yapalım ya. Yeter. Şöyle bir hava katsın arkadaşlar. Arkadaşlar normalde ben bu arada ejderha adasını çekmeyecektim ha. Çünkü ama arkadaşım var ya, ağzıma var ya, yani o kadar hani çekmemi istedi ki ağzıma galiba domuz eti falan koyacak, öyle bir saçma bir şey. Neyse. Biraz da Minecraft becerim artmış olur. Uzun zamandır hiç Minecraft oynamıyorum. O ses neydi lan öyle? Ya boğuk. Boğuk var. Boğuk. Arkadaşlar yapmamı istediğiniz şeyleri söyleyin, ben yapayım ya. Yeter ya. Neyse arkadaşlar ben biraz tohum toplayayım da şu ya da yok ya. Aga bu niye böyle lan? <laughs> Yıkılmış ağaç. Bir de oğlum bu artık bence böyle çok güzel durdu arkadaşlar ya hayatımız ama şöyle üst kata çıkmak için bir merdiven. Böyle şöyle merdiven koyalım belki. Şöyle şunları kıralım ki. Boş yer kaplıyor ya. Arkadaşlar bu arada gelmiş geçmiş en iyi survival dünya bu. Hiç hayatımda hiç survival'da Netherite diyorum ya. Nether'a gitmedim. Nedir? Nedir bu abi? Hani espri. Ben niye böyle bu espri? Arkadaşlar bu arada öldürdüğümüz şeylerden, iskeletlerden şöyle kemik tozuyla beraber kemik tozu yaptık ve böyle çiçekler, sütler, bahçeler yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Artık ejderha adamız daha da güzelleşiyor. Bunları böyle toprakla şey yapalım.
Evet, şöyle yaptık. Hop. Ay, çok güzel durdu arkadaşlar. Gül falan var. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Mükemmel. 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 Ay, o Aykut Elmas. Aykut Elmas'ın benim bu vineleri. Öyle mi okunuyor bilmiyorum. Vine diye mi okunuyor bilmiyorum. Ne bileyim ya. İslam bak. Küçük kardeşimin abi bana bilgisayarı ver, İslam'ın şartlarına göre oynayacağım dedikler sonra odadan çıkınca abisi odadan çıkınca bilgisayarda ekranda gördüğü şeyler. <laughs> Arkadaşlar olayı bilmiyorsanız bu arada lan bu inek eti. <laughs> Arkadaşlar bu arada bilmiyorsanız domuz eti şeyden dolayı neyden dolayı la, bekle, hani hani kansere yol açıyor. Kansere yol açtığı için arkadaşlar Euzubillahimineşşeytanirracim. Domuz eti arkadaşlar haram. O yüzden yani kansere yol açtığı için Allahu Teala yasaklamış. Bizim dinimizde kardeşim domuz eti yok. Domuz eti diye bir şey, domuz eti var. Bizim şeyimizde domuz eti yoktur kardeşim. Bizim dinimizde domuz eti yiyen yok. Ama hani arkadaşlar bakın bebek kaplumbağa. <laughs> Oyunda en küçük canlısı bu mu ne bilmiyorum arkadaşlar. Oyunda en küçük canlısı falan olabilir bu. Şey, evet. Arkadaşlar ben böyle bir gün böyle tekneyle drift atsam mı lan burada? Oy var ya bir güzel olur. Var ya bir güzel olur, bir güzel olur. Neyse. Orası nasıl bir yer lan öyle? Bak ya. Kaplumbağa. Oo, oraya ben girmem. Oraya ben girmem. Oraya ben girmem. Evet, oraya girmem. <laughs> Ya.